Evet arkadaşlar, Dijital Kılavuz Bizim Mahalle Ramazan Özel Röportajlarında harikalar harikası Derince'deyiz. Peki oruçluyken size en çok ne zorlar? Açlık, susuzluk.
İnsanlar beni başka hiçbir şey zorlamıyor.
Oruç yüzden bizi en sağlam bir şey var, çalışsan daha iyi vakit geçiyor yani. He, akşama yakın biraz iftar sıkıştırıyor ondan. Ama başka bir sıkıntı yok vallahi.
Susuyoruz.
Ne zor su.
Susuz.
Harikalar sahili harika mı?
Harikamsı.
Derince'ye gelen herkes ne yemeden gitmemeli?
Vallahi derince gelmez bir şey yok. Ne yiyecek adam ya?
Yani e, ileride kebapçımız var. Ünlü bir kebapçı. Herkes geliyor. Onu yemeden gitmemeli bence.
Yani pişman ya.
Yemekten hiçbir şey abla ama bir şeyler konuşayım. İnsanlık falan.